Washington yönetimini de hava sahası ihlalleri konusunda uyardı.
Afganlar Taliban'ın kontrolündeki Afganistan'dan ayrılma çabasında. Pakistan'a geçmek isteyen binlerce kişi Kandahar vilayetindeki Spin Boldak sınır kapısında uzun kuyruklar oluşturdu. Birleşmiş Milletler verilerine göre Pakistan'da bir milyon dört yüz bin Afgan sığınmacı bulunuyor. Kayıt dışı olanlar da hesaba katıldığında bu sayı ikiye katlanıyor. Afganistan'da Taliban yönetimi altında yeni bir düzen kuruluyor. Taliban, geçici hükümetinde Kral Muhammed Zahir Şah dönemindeki anayasayı baz alacağını açıkladı. Söz konusu anayasanın şeriat ve Taliban ilkelerine aykırı olmayan maddelerinin tamamen uygulanacağı belirtildi. Taliban, Amerika Birleşik Devletleri'ne de bir uyarıda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin insansız hava araçlarının Afgan hava sahasına girmesiyle uluslararası hukuk ve Doha'da Taliban'a verilen taahhütlerin ihlal edildiği savunuldu. Washington'ın olumsuz sonuçların önüne geçilmesi için ihlalleri durdurması istendi. Ülkede güvenlik sorunuysa devam ediyor. Nangarhar ve Kunar vilayetlerinde Taliban'a ait araç konvoylarına düzenlenen bombalı saldırılarda sekiz kişi yaralandı. Afganistan'daki durum uluslararası toplumun gündeminde. İtalya Başbakanı Mario Draghi, G yirmi ülkelerinin on iki Ekim'de Afganistan gündemiyle toplanacağını açıkladı. Amerikalı yirmi iki Cumhuriyetçi senatör de Taliban'ın Afganistan'da kontrolü ele geçirmesinde Pakistan'ın rolünün soruşturulması için yasa tasarısı hazırladı.